Futbol günümüzün en popüler sporlarından. İlk zamanlarından günümüze kadar olan süreçte teknolojinin de futbola dahil olmasıyla beraber gerçekten futbol evrim geçirdi. Günümüzde kuralları ve futbolun gelişimi bize sıradan gibi gelse de ilk zamanlarında gerçekten devrim niteliğindeydi. Futbolun ilklerini, yani ilk kupalar, ilk şampiyonlar, ilk kurallar vesaire gibi birçok ilkleri sizin için sıraladık. Eğlenceli bir içerik haline getirdik. İçerik de hoşunuza giderse videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Herkese iyi seyirler. yirmi dört Ekim bin sekiz yüz elli yedi yılında kurulan Sheffield F C, dünyadaki ilk futbol kulübü olarak kabul edilmektedir. Kulüp hala faaliyettedir ve yaşayan en eski futbol kulübü unvanını korumaktadır. Ayrıca Sheffield F C ve komşusu olan Hallam F C ile oynadığı maçlar dünyanın ilk ve en eski yerel derbisi olarak kabul edilmektedir. bin sekiz yüz altmış üç yılında İngiltere Futbol Federasyonu kuruldu ve modern futbolun ilk kuralları bu kuruluş tarafından belirlendi. Bu kurallar bugünkü futbolumuzun temellerini oluşturdu. Futbol tarihinde düzenlenen ilk maç on dokuz Aralık bin sekiz yüz altmış üçte İngiltere'de Londra'da oynandı. Bu maç Barnes F C ve Richmond F C takımları arasında yapıldı. Ancak maç sıfır sıfır berabere bitti. Kadınlar arasında oynanılan ilk maçsa Kuzey ve Güney İngiltere takımları arasında yirmi üç Mart bin sekiz yüz doksan beşte oynanmıştı. Güney İngiltere maçı yedi bir kazanmıştı. İlk uluslararası futbol maçı otuz Kasım bin sekiz yüz yetmiş ikide İskoçya ile İngiltere arasında oynanmıştı. Maç İskoçya'nın Glasgow şehrinde gerçekleşti ve sıfır sıfır berabere sonuçlandı. İngiltere ile İskoçya milli takımları arasında bin dokuz yüz otuz sekiz yılında oynanan karşılaşmanın tamamı televizyondan canlı olarak yayınlandı ve tarihte televizyonda canlı yayınlanan ilk maç oldu. Televizyondan ilk yayın denemesi ise bin dokuz yüz otuz yedi yılında İngiliz takımları Arsenal ile Everton arasında oynanan maçın banttan yayınlamasıyla yapıldı. bin sekiz yüz yetmiş bir yılında düzenlenmeye başlanan İngiltere Federasyon Kupası yani F A Cup ilk futbol organizasyonu olarak tarihe geçmiştir. İlk F A Cup turnuvasının açılış maçları Crystal Palace ile Hitchin F C arasında oynanmıştı. Bu maç tarihteki ilk kupa müsabakası maçıdır ve maç golsüz beraberlikle sonuçlanmıştır. Turnuvanın sonunda Wanderers F C on altı Mart bin sekiz yüz yetmiş iki tarihinde Royal Engineers takımını bir sıfır yenerek ilk F A Cup şampiyonu oldu ve tarihte verilen ilk resmi kupayı kazanan takım olmuştu. bin sekiz yüz seksen sekiz yılında Birmingham'da kurulan The Football League tarihteki resmi ilk futbol ligidir. Kurulan bu ligde on iki takım mücadele etmekteydi. Futbol tarihindeki ilk ligi kazanan takımsa Preston North End'tir. Futbolun resmi olarak olimpiyat programına dahil olduğu ilk turnuva bin dokuz yüz sekiz Londra Olimpiyatları'dır. Bu turnuvada Birleşik Krallık futbol branşında şampiyon olan ilk takım olmuştur. Finalde Danimarka'yı iki sıfır yenerek altın madalyayı kazanmışlardı.
FIFA Dünya Kupası tarihindeki ilk turnuva bin dokuz yüz otuz yılında Uruguay'da düzenlendi. Turnuvanın finalinde Uruguay Arjantin'i dört iki yenerek ilk Dünya Kupası şampiyonu olmuştu. Dünya Kupası tarihinin ilk golünü de Fransa'nın Meksika'yı dört bir yendiği maçta Lucien Laurent atmıştır. Ayrıca kadınlar arasındaki ilk Dünya Kupası maçı ise bin dokuz yüz doksan bir yılında Çin'de düzenlenmişti ve kupayı Amerika kazanmıştı. İlk Avrupa Futbol Şampiyonası bin dokuz yüz altmış yılında Fransa'da düzenlendi. O dönemde statü farklı olsa da Yugoslavya'yı iki bir yenen Sovyetler Birliği Avrupa Futbol Şampiyonası'nın ilk şampiyonu olarak görülmektedir. İngiltere'de Fergus Suter ilk profesyonel futbolcu olarak kabul edilir. bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılında Derwen F C'den Blackburn Rovers'a transfer olarak para karşılığında futbol oynayan ilk kişi olmuştur. Tarihte FIFA tarafından kabul edilen ilk kadın futbolcuysa İngiliz Nettie Hannibal'dır. Kırmızı kart kuralı ilk olarak bin dokuz yüz yetmiş dört Dünya Kupası'nda kullanıldı. Almanya'daki Dünya Kupası'nda oynanan maçta Şilili futbolcu Carlos Caszely kırmızı kart gören ilk futbolcu olmuştur. Ayrıca kırmızı kartı gösteren ilk hakemse Türk hakemimiz Doğan Babacan'dır. Penaltı kuralı bin sekiz yüz doksan bir yılında futbola dahil edildi. İlk penaltı bin sekiz yüz doksan birde Airdrieonians F C ile Arbroath F C takımları arasında oynanan bir İskoçya Kupası maçında kullanıldı. bin sekiz yüz elli beş yılında açılan Sheffield'ın stadı olan Bramall Lane ilk futbol stadyumu olarak görülse de ilk açılışı futbol amaçlı olmasa da Hallam F C'nin maçlarını oynadığı Sandygate Road bin sekiz yüz dört yılında açıldı. Sandygate Road, Guinness Rekorlar kitabında dünyanın en eski stadı rekoruna sahiptir. Şampiyonlar Ligi ilk kez bin dokuz yüz elli beş yılında düzenlenmeye başlandı. O zamanki adı ve statüsü farklı olan Şampiyonlar Ligi tarihinin ilk maçı dört Eylül bin dokuz yüz elli beşte Sporting ile Partizan arasında oynanmıştır. Sporting'li futbolcu João Baptista Martins, Partizan attığı golle Şampiyonlar Ligi tarihinin ilk golünü atmıştır. İlk final Paris'te düzenlenmiştir ve finalde Real Madrid Fransız Reims takımını dört üç mağlup ederek Şampiyonlar Ligi'ni kazanan ilk takım olmuştur. İlk kez belli başlı ticari şehirlerin katıldığı Fuar Şehirleri Kupası olarak başlasa da ilk Avrupa Ligi, yani o dönemki adıyla UEFA Kupası bin dokuz yüz yetmiş bir yetmiş iki yılında düzenlenmiştir. UEFA Kupası'nın ilk maçı Fenerbahçe ve Macar temsilcisi Ferencváros arasında oynanmıştır. Kupa tarihinin ilk golü ise Fenerbahçeli Yaşar Mumcuoğlu'ndan gelmiştir. Çift ayakla oynanan ilk final maçlarında Wolverhampton'ın deplasmanda iki bir, evinde de bir bir berabere kalarak mağlup eden Tottenham kupanın ilk şampiyonu olmuştur. İlk kez bin dokuz yüz yetmiş beş yılında düzenlenmeye başlanan Süper Kupayı, o zamanki adıyla Kupa Galipleri Kupası'nı ilk kazanan takım Ajax'tır. İlk döneminde çift maçlı oynanmaktaydı. Finalde Rangers'la oynayan Ajax deplasmanda üç bir, kendi evinde de üç iki kazanarak kupanın ilk sahibi olmuştur. Ayrıca Ajax'lı futbolcu Johnny Rep kupa tarihinin de ilk golünü atmıştır.
Futbolcuya verilen ilk ödüllerden olan Ballon d'Or bin dokuz yüz doksan beşe kadar sadece Avrupa kökenli futbolculara verilmekteydi. İlk Ballon d'Or'u bin dokuz yüz elli altıda Stanley Matthews kazanırken bin dokuz yüz doksan beş yılında George Weah bu ödülü kazanan ilk yabancı futbolcu ve ayrıca ilk Afrikalı futbolcu olmuştur. İlk kez iki bin on sekizde kadın futbolculara da verilmeye başlandı. Ballon d'Or'u kazanan ilk kadın futbolcu Norveçli Ada Hegerberg'tir. FIFA tarafından verilen yılın futbolcusu ödülünü ilk kez bin dokuz yüz doksan bir yılında Lothar Matthäus kazanırken ilk kadın yılın futbolcusu ödülünü iki bin bir yılında Amerikalı Mia Hamm kazanmıştır.